Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Miray arkadaşlar. Bugünkü videomda sizinle beraber slime yapacağım. Ee, evet, bu arada arka planımı yaptım artık. Artık arka planlarımı e, yapabileceğim. Eskiden karton falan deme, denemeye çalışmıştım. Küçük bir yer kullanmıştım ve oraya da karton yapıştıramadım. Yani karton hedefleyemedim, yapıştıramadım, sabitleyemedim. Onun için ben de buraya artık yaptım. Bunu nasıl yaptığımı da size gösterebilirim. Ee, oda turunda, e, yani yeni oda turunda göstereceğim. Neyse, biz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce tanıtayım malzemeleri. Kap, bir kaşık. Bildiğimiz kaplarla yapmak istemiyorum ben. Sevmiyorum fazla öyle plastik kaplarla. Pudra, hmm, biliyorsunuz da bebek pudrası oluyor. Bebek pudrası olabilir. Ben bunu kullanacağım. Kahveli pudra. Tutkal, piva, Mona Lisa tutkal, piva arkadaşlar. Sim, az bir şey de sim katabilirim. Ve burada da ben bildiğimiz e, kutuları kullanmayı sevmiyorum. Boraks var. O zaman başlayalım en iyisi. Kaşığımı çıkartacağım. Evet, hepsini yapmayı düşünüyorum. Evet, dökelim. Sizin için arkadaşlar tutkalımı feda edeceğim. Tamamdır. Ne dibinde kalacak biliyorum. Evet, biraz karıştıracağım. Tıraş köpüğü bizde kalmamış. Yani kalmamış. Ben çok slime denediğim için çok slime denedim ve videoda çekmeyi unutuyorum arkadaşlar. Ee, tatil vlogu da yakında gelebilir. Mükemmel bir konuşma Miray. Evet, karıştıralım, siz de görün. Evet, karıştırırken pudra ekleyeceğim. Gerçi öyle bir şey olamıyor bende. Çok az bir şey koku yok, yok kokuyor. Slime bildiğimiz tutkal kokuyor mu? Hayır. Bundan ekledim. Bu da kokulu tabi. Onun için bundan kokuyor. Bebek pudrası da ekleyebilirsiniz siz. Rengi biraz tabi değişti. Uuu, Şimdi kullandığımız şeyleri kenara koyacağım. Evet. Bu arada yeni eşyalar videoda gelecek tabii. Gideceğiz, alacağız, geleceğiz. Neyse devam edelim. üç dakika olmuş. Biz daha bir slime yapamadık. Değil mi? Evet, karıştırıyorum. Ben su eklemiyorum çünkü içinde su vardı. Ben eklemiştim bu tutkalın içine. Ah. Geliyor yine. Ağzımın içine gelmesin de daha iyi değil mi? Evet. Uuu. Bu arada montajlarımı fazla ben yapmayacağım. Şaka yaptım ya. Ben tabii yapacağım. Montajımı çünkü ben karar veriyorum. Evet. Sim ekleyeceğim. Hmm, sim. Fazla eklemeyeceğim diye düşünüyorum ama tabii de yine ağzımı açtım. Biraz fazla ekledim. Şöyle bir kıvam oldu. Oradan akan simleri görebiliyorsunuzdur. Hatta şuradan da şöyle de gösterebilirim. Çok az bir şey daha sim hadi. Tamam, bu kadar yeter. Kullanmadıklarım burada, bu köşede. Kullandıklarım bu köşede. Tekerleme geldi aklıma. Burası yaz köşesi, burası kış köşesi, orada da su şişesi. Söyleyemedim fazla. Evet, artık boraks suyumuzun katılma zamanı geldi. Ay hadi bismillah. Allah Allah. Aa, olmaya başladı. Ben de dedim boraks suyum yapamadım. Ay lütfen fazla koymayayım ben. Çünkü çok kaçırıyorum. Çok katı oluyor. Yapıyorum. Şimdi karıştıracağım. Fazla eklemeyeceğim. Bakın arkadaşlar çok komik. Arkadaşlar e, bir de şöyle bir şey var. Slime yaparken boraksa e, dikkat edin. Elinize kalıyor ve elinize diyelim ağzınıza bir şey geliyor. Sürerken de kalabiliyor. Ben bunun için çok dikkatli bakıyorum. Oo, çok iyi.
Koydum mu? İnşallah bu sene olur bu slime. Slime. Geçen e, dün almıştım zaten tutkalı ve biraz yapmak istedim. Rojda biliyorsunuz ki arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Rojda taşınıyor. Dediğim gibi video çekmiştik onunla. L P S T V kanalını açmadı. Açmayacakmış. Ee, ma görmüş benim bu kadar yaptığım şeyleri. Ben açmamaya karar verdim. Sonuçta kardeşim var. Gündüz gece yorulmak istemiyorum dedi. Yani her tabii yapmak istiyorum. Video çekmek istiyorum kendim dedi. Ama dedi ben böyle bu şekillerde yapamam dedi. Kardeşim var benim bir de dedi. Ben de iyi sen bilirsin dedim. Sonuçta benim kanalım var dedim. İki kanalım var. Bir kanalımı sana verebilirim dedim istersen dedim. Tabii birinin diğerinin şifresini bulabilirsem. Bu. Önce kabımızı kenara. Az bir şey şu pudradan süreceğim. Koluma bayağı bir geldim. Biraz daha boraksa ihtiyacı var. Slime'ın. Slime. Slime cadısı. Çok güzel. Işıktaki bütün slime'ları alayım. Ve arkadaşlar üstelik bu slime'a çoğu şey ekledim. Pudra. Kayıyor. Bakın çok güzel bir kayış şekli. Evet, sesi dinleyelim. Neyse, sesi dinledik. Oo, çok güzel. Yine boraksı çok az bir şey. Kaçırmışım fazla. Hem burada da boraks vardı. Elime biraz yapışıyor tabii.
İnşallah şöyle elime görmeden. Uuu, daha çok da açılıyor. İnceliyor ama. Elime neden yapışıyorsun? Neden? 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 Arkadaşlar elime krem sürüp geliyorum maalesef. Evet arkadaşlar geldim. Elime yapışmıyor. Tabi biraz hariç. Kremimi bulmak çok uzun sürmedi. Ee, ama çok az bir şey uzun sürdü tabi. Gerçekten rengi falan çok güzel. Ee, pipet alayım en iyisi, şişirmeye çalışayım. Hemen pipet alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, bir pipet aldım ve altına koyacağım. İnşallah şişer diye düşünüyorum. Yaz ayındayız bir de. Çok sıcak havalar. Şu an pişiyorum. Pişmekten de daha beter alabiliyorum. Siz yani hayatınızda nasıl acı çekiyorsunuz böyle yandığınız zaman? Şu anda ben onun iki katını çekiyorum. Patladı. O zaman şurada yapayım. Evet. Biraz elime yapışıyor. Yapışmıyor değil tabi.
Bir kez oldu ama gıcık oldum. Üf, olmadım. Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, bu arada bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Le, e, Sude Miray kuzenliği, yani Sude yanıma gelebilir. Yani yaz tatil onunla da video atabilirim tabi. İyi ki de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.